Cem'in aldığı elmanın kırmızı olma olasılığı kaçtır demişiz. Şimdi yukarıdaki tabakta dört kırmızı beş yeşil elma vardır. Cem bu tabaktan rastgele bir elma alıyor. Bunun kırmızı olma olasılığını istiyoruz. Kırmızı olma olasılığı kaç tane kırmızımız var? dört. İstenilen durum ne? dört. Tüm durumumuz ne? dört artı beşten kaç gelecektir? dokuz. dört bölü dokuz. Cevap C olacaktır. Buna göre Alina'nın seçtiği kartın üzerinde asal sayı yazma olasılığı kaçtır? Bir torbada birden ona kadar numaralandırılmış özdeş kartlar bulunmaktadır. Alina bu torbadan rastgele bir kart seçiyor. Ve Alina'nın seçtiği kartın üzerinde asal sayı olma olasılığını sormuşuz. iki olabilir, üç olabilir, beş olabilir, yedi olabilir. Bu kadar. dört tane olasılığımız var. O zaman benim istenilen durumum nedir arkadaşlar? dörttür. Tüm durumum nedir? Ee, on olacaktır. Ben şunu ikiye böldüm. iki, ikiye böldüm. beş, iki bölü beş cevap bol olacaktır. Buna göre Arda'nın seçtiği kalemin mavi olas-, olma olasılığı kaçtır? Yukarıdaki dört mavi, beş kırmızı ve üç sarı kalem vardır. Arda yukarıdaki kalemlerden birini rastgele seçiyor. Bunun mavi olma olasılığını istemişiz. Maviden kaç tane var? dört tane mavimiz var. O zaman diyeceğim ki istenilen durum dört. Tüm duruma bakıyorum. Hepsini topluyorum. dokuz, üç daha on iki olacaktır. dört bölü on iki. Bunu sadeleştirebilirim. dörde böldüm bir. Buraya da dörde bölersem üç olacaktır. Cevap da Bolu olur. Buna göre zarın üst yüzüne gelen sayının çift sayı gelme olasılığı kaçtır? Yukarıda birden altıya kadar numaralandırılmış bir zar bulunmaktadır. Gülçin bu zarı havaya atıyor. Zarın üst yüzüne gelen sayının çift sayı iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir. İstenilen durum ne arkadaşlar? üç tane durum var. O zaman diyeceğim ki istenilen durum üç olacaktır. Tüm durum altı olacaktı. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki, bir bölü iki cevap C olacaktır. Buna göre okun mavi renkli karesel bölgeye isabet etme olasılığı kaçtır? Gökber yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki hedef tahtasına bir ok atıyor. Bu okun tahtaya isabet ettiği biliniyor. Öncelikle ben tüm alanı isteyeyim. Tüm alanımız neydi? yirmi ile onu çarpıyorum. yirmi çarpı ondan iki yüz buldum. iki yüz santimetre kare. Peki buradaki ok atılacak yere buranın alanını bulmam gerekiyor. Burası bir kare. beş kere beşten yirmi beş olacaktır. O zaman istenilen durum arkadaşlar yirmi beş santimetre karedir. Tüm durumumuz iki yüz santimetre karedir. Ben bunu bölersem kaç olacaktır? bir, yani yirmi beşe böldüm. bir, yirmi beşe bölsem sekiz yapıyor. bir bölü sekiz cevap o zaman C olacaktır. Buna göre Esra'nın seçtiği topun üzerindeki sayının yirmi beşten büyük olma olasılığı kaçtır? Bir torbada birden kırka kadar numaralanmış özdeş toplar bulunmaktadır. Esra bu torbadan rastgele bir top seçiyor ve bunun da yirmi beşten büyük olma olasılığını istiyoruz. yirmi altı olabilir, yirmi yedi olabilir, yirmi sekiz olabilir, yirmi dokuz olabilir, otuz olabilir. Sonra kırka kadar kısmına bakıyorum. on sayı da orada var. Toplamda baktığımda on bir, on iki, on üç, on dört, on beş olacaktır. He, istenilen durum on beş, tüm durum kırk. O zaman beşe böldüm. Ee, buradan üç gelecektir. beşe böldüm sekiz gelecektir. üç bölü sekiz Bolu olur.
Buna göre ata öğretmenin seçtiği öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı kaçtır? Bir sınıfta on altı kız ve yirmi dört erkek öğrenci bulunmaktadır. Ata öğretmen bu sınıftan rastgele bir öğrenci seçiyor. Demiş ki kız öğrenci olma olasılığı kaçtır? Kızdan toplam kaç var? on altı. O zaman istenilen durum ne? on altı arkadaşlar. Tüm durumumuza bakıyorum. Ee, yirmi, otuz, kırk yapacaktır. Tüm durum kırk oldu. Çünkü kız ve erkekleri toplarsam on altı artı yirmi dörtten kırk tane toplam öğrenci olacaktır. İstenilen durum on altı, tüm durum kırk. dörde bölersem dört yapacaktır. dörde bölersem on yapacaktır. ikiye bölersem iki yapacaktır. ikiye bölersem beş yapacaktır. Direkt iki bölü beş diyebilirim. Cevap da Adana olur. Buna göre İpek'in seçtiği pilin çalışıyor olma olasılığı kaçtır? Yukarıda gösterilen pillerden dördü bitmiştir. İpek bu piller arasından rastgele bir pil seçiyor. Toplamda kaç pilimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane pilimiz var. Şimdi on ikiden dördü bittiyse toplamda sekiz tane pil vardır çalışan. Zaten bana demişiz ki çalışabilir pil sayısı. O zaman istenilen durum sekiz. Tüm durumumuz on iki. dörde böldüm iki. dörde böldüm üç olacaktır. iki bölü üç benim doğru cevabım olacaktır. Buna göre bu sınıfta kaç öğrenci vardır? Bir sınıftaki öğrencilerin yirmi dördü gözlüksüzdür. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüksüz olma olasılığı iki bölü üçtür. Şimdi örnek veriyorum, iki bölü üç benim için neymiş arkadaşlar? Gözlüksüz müydü? Gözlüksüz olma olasılığı. Zaten gözlüksüz sayısı verilmiş yirmi dört. O zaman diyorum ki tüm durumum benim yirmi dört olacak. Pardon, istenilen durumum yirmi dört olacak. Tüm durumum da x olacaktır. E zaten bu yirmi dört bölü x iki bölü üçe eşit değil mi? Evet. O zaman ben bunu kaça bölmüşüm ki iki elde etmişim? on ikiye bölmüşüm. O zaman bunu da on iki ile çarpmam gerekiyor ki otuz altı elde edeyim. Hmm, bu sınıfta kaç öğrenci vardır? otuz altı tane öğrenci vardır. Cevap Bolu olacaktır. Buna göre bu okuldaki erkek öğretmen sayısı kaçtır? kırk öğretmen olan bir okuldan rastgele seçilen bir öğretmenin kadın olma olasılığı üç bölü beştir. Şimdi kırk tane öğretmen varmış arkadaşlar. Toplamda kadın olma olasılığı, kadın olma olasılığı, istenilen durum kadın olma olasılığı ve tüm durum kaça eşitmiş? üç bölü beşe eşitmiş. Peki ben bu ifadeyi kaça bölmüşüm? sekize bölmüşüm. O zaman bunu da ne yapmam lazım? Yani üçü sekiz ile çarpmam gerekiyor ki K'yi bulayım. sekiz kere üçten yirmi dört. O zaman ben diyeceğim ki yirmi dört bölü kırk olması gerekiyor ki üç bölü beşi yakalayabileyim. E zaten bu da nedir? Kadın olma olasılığı, yani kadınların sayısıdır. O zaman cevap Denizli olacaktır. Bu kutuda dokuz tane sütlü çikolata olduğuna göre kaç tane fıstıklı çikolata vardır? Bir kutuda sütlü ve fıstıklı çikolatalar bulunmaktadır. Bu kutudan rastgele çekilen bir çikolatanın sütlü olma olasılığı üç bölü dörttür. Şimdi arkadaşlar bakın dokuz tane sütlü çikolata varmış zaten ve burada diyor ki sütlü olma olasılığı üç bölü dörtmüş. O zaman sütlü çikolata sayısı dokuz. Tüm durumu bilmiyorum x. Bu da bana üç bölü dördü verecektir. Ben üçü ne yapmışım? üç ile çarpmışım ki dokuzu bulayım. O zaman dördü de üç ile çarpmam gerekiyor ki on ikiyi bulayım. Aslında benim o kaç tane fıstıklı çikolata vardır diyorsa toplamda on iki tane çikolatam var. on ikiden dokuz çıkarırsam üç bulurum. O zaman diyeceğim ki fıstıklı da üç tanedir.
Bu kutuda on beş tane beyaz top olduğuna göre kutudaki toplam top sayısı kaçtır? Bir kutuda renkleri dışında özdeş beyaz ve kırmızı toplar bulunmaktadır. Bu torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı renkli olma olasılığından bahsedilmiş. Zaten bu kutuda on beş tane beyaz varmış. Arkadaşlar bakın şöyle on beş tane beyaz var ise o zaman diyeceğim ki benim kırmızım var burada. Bir de beyazım var değil mi? Kırmızıma x diyeyim, beyazımı da on beş diyeyim. Şimdi benim istenilen durum nedir? X bölü on beş artı x olacaktır. Neden? X dediğim bana kırmızı kısmını sorduğu için, yani kırmızıyı sorduğu için bana, kırmızının değerini üç bölü sekiz olarak verdiği için bu şekilde de düşündüm. Dedim ki kırmızıyı seçmiş, yani x istenilen durum. Tüm durum on beş artı x. O zaman bu da üç bölü sekize eşittir. İçler ve dışlar çarpımı yapalım. sekiz ile x'i çarparsam sekiz x artı değil tabii ki eşitleri koyuyoruz artık. Artı koymamıza gerek yok. Sadece, sadece x var burada. Eşittir koyuyorum. üç ile on beşi çarparsam kırk beş yapacaktır. Artı üç ile x'i çarparsam üç x yapacaktır. Buradaki üç x'i karşıya atalım. sekiz x'ten üç x'i çıkarırsam beş x kalacaktır. beş x de kaça eşitmiş? kırk beşe eşitmiş. Her iki tarafı beşe bölersem x'in buradan dokuz olduğunu görebiliyorum. Zaten bana kutuda toplam kaç e, top vardır diyor ise kutuda toplam sayısını dokuz burası, e, on beş de burası olacağı için toplamda bunların ikisini toplarsam arkadaşlar yirmi dört yapacaktır. Cevap Adana olur. Bu torbada yirmi tane mavi top olduğuna göre torbadaki sarı bilye sayısı kaçtır? Bir torbada renkleri dışında özdeş sarı ve mavi bilyeler bulunmaktadır. Bu torbadan rastgele çekilen bir bilyenin sarı renkli olma olasılığı beş bölü dokuzmuş. Bu torbada yirmi tane mavi varmış. Aynı mantık arkadaşlar. Yani sarı ve maviyi yazdım. Sarı ve mavi kısmına yazdım. Sarıyı biliyor muyum? Hayır. Maviyi biliyorum ama maviden yirmi tane. Sarıdan x tane var. Sarı olma olasılığını zaten beş bölü dokuz olarak vermiş. E, o zaman ben diyorum ki istenilen durum ne? X yani sarı. X bölü tüm durum ne? X ile yirmiyi toplamam gerekiyor. yirmi artı x. Bunun denklemi neye denkmiş? Yani neye oranlıymış? beş bölü dokuza oranlıymış. E sonra burada ne yapmamız gerekiyor? İçler ve dışlar çarpımı yapacağım. Buradaki dokuz ile x'i çarpacağım. dokuz x eşitliğimi yazacağım. beş ile de yirmi artı x'i çarpacağım. E yirmi ile beş, beş ile yirmiyi çarparsam yüz yapacaktır. Artı beş ile x'i çarparsam beş x yapacaktır. Buradaki beş x'i ne yapıyorum? Karşıya atıyorum arkadaşlar. E, dokuz x'ten burası artıydı. Karşıya geçerse eksi olacaktır. dokuz x'ten ben beş x'i çıkarınca dört x kalacaktır. Bu da neye eşitmiş? yüze. Her iki tarafı dörde bölersem x'in değerinin yirmi beş olduğunu görüyorum. Bana neyi sormuş zaten burada? Torbadaki sarı bilye sayısını sormuş. O da zaten yirmi beş yapar. Cevap C olur.
Buna göre bu dolaptaki siyah gömlek sayısı kaçtır? Bir dolapta beyaz, beş tane beyaz gömlek, dört tane mavi gömlek. Şimdi şöyle yazalım. beş tane beyaz, dört tane mavi ve birkaç siyah gömlek bulunmaktadır. Birkaç dediğim hadi X olsun, buna da siyah diyelim arkadaşlar. Sonra Cengiz Bey'in bu dolaptan rastgele seçtiği bir gömleğin siyah olma olasılığı iki bölü beştir. İstenilen durum ne? Siyah. O zaman yaz başa siyahı. Tüm durum ne? dokuz artı x. dokuz artı x neye eşitmiş? iki bölü beşe eşitmiş. Yine içler ve dışlar çarpımı kısmı bizi göründü. Ee, x ile beşi çarparsam beş x yapacaktır. Eşittir. iki ile dokuz artı x'i çarparsam iki ile dokuzu çarpsam on sekiz artı iki ile x'i çarparsam iki x yapar. Bu x'i iki x karşıya götürürsem artı olduğu için eksi olacaktır. Yani beş x'ten iki x'i çıkarmam gerekecektir. beş x eksi iki x eşittir on sekiz. Buradan zaten üç x olduğunu biliyorum. üç x eşittir on sekiz. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'in altı olduğunu görebiliyorum. O zaman x'im altı ise bana zaten ne demiş? Siyah gömlek sayısını sormuş. E zaten x'im de siyahtı, x'i de altı bulduğum için cevap zaten Denizli olacaktır. Buna göre bu mağazadaki toplam araba sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir araba mağazasında beyaz, kırmızı ve siyah renkli arabalar bulunmaktadır. Beyaz, kırmızı ve siyah. Tamam, bu mağazadaki beyaz ve siyah arabaların sayısı eşit olup beyaz ve siyah arabaların sayısı eşit olmuş, yani x x dedim. Sonra mağazadan eşit olup mağazadan rastgele seçilen bir arabanın kırmızı olma olasılığı bir bölü altıdır demişiz. Şimdi buraya da y diyelim arkadaşlar, tamam mı? Şimdi benim kırmızı olma olasılığım bir bölü altıya y eşittir iki x artı y eşittir bir bölü altı. Hemen içler ve dışlar çarpımı yapalım buradan. altı tane y eşittir iki x artı y'ye. Y'yi karşıya attığımda beş y eşittir iki x. O zaman diyeceğim ki x'in değeri beşin katı olan bir sayı olması gerekiyor. Y'nin değeri de ikinin katı olan bir sayı olması gerekiyor diyeceğim. Ve x beşin katı olan bir sayı. Yani x beş k olacaktır. Y de iki k olacaktır. Pardon, y burası, özür dilerim. Burası iki k olacaktır. Burası da beşin katı olan bir sayı olması lazım. Çünkü zaten eşit birbirlerine. Bu mağazadaki toplam araba sayılarından hangisi olabilir? Yani bunların hepsini toplayacağız aslında. Aslında on iki K yapıyor. Peki on iki K hangi sayının katıdır? Ee, on ikinin katlarını alırsam on iki, yirmi dört, otuz altı diye gidecektir. on sekiz olmaz, otuz olmaz, otuz iki olmaz ama otuz altı olacaktır. Cevap Denizli. Buna göre bu kutudaki naneli şeker sayısı kaçtır? Bir kutunun içinde limonlu ve naneli şekerler bulunmaktadır. Bu kutudaki limonlu şekerlerin sayısı naneli şekerlerin sayısının, şimdi ilk önce şöyle limonlu ve naneli şekerler varmış arkadaşlar. Li yazdım, naneli yazdım, na'yı yazdım, tamam mı?
Şimdi bu kutudaki limonlu şekerlerin sayısı naneli şekerlerin sayısının naneli şekerlerinin sayısının iki katından dört eksikmiş. Bak, naneli şekerlerin sayısından iki katından dört eksikmiş limonlu sayılar. Tamam. Bu kutudan rastgele çekilen bir şekerin limonlu şeker olma olasılığı. Limonluyu sorduğum için istenilen durum ne? Limonlu. Yani iki x eksi dört. Peki tüm, tüm durumumuz ne? Bunları toplamak. Yani üç x eksi dört. üç x eksi dört olacaktı. Buna eşitmiş. dört bölü yediye eşitmiş. Peki buradan bir içler dışlar çarpımı yapalım. yedi ile dördü çarpar, yedi ile iki x'i çarparsam on dört x oldu. Burası yedi kere dörtten yirmi sekiz oldu. Eşittir. dört ile üç x'i çarparsam on iki x eksi on altı oldu. Buradaki arkadaşlar on x, on iki x'i bu tarafa atayım. Karşıya buradaki eksi yirmi sekizi karşıya atayım. O zaman burası on dört x eksi on iki x eşittir. yirmi sekiz eksi on altı oldu. Buradan iki x eşittir. on altı dört on iki mi yapıyor? on iki yapıyor. X buradan altı yapacaktır. Bana demiş ki naneli şeker sayısı kaçtır? Naneli şekeri sorduk. X'i zaten altı olarak bulmuştuk. Cevap da C olur.